Başladın mı abi?
Başla.
Evet, söyleyeceğim.
Evet sevgili ve değerli misafirler, herkese yeni bir yayından merhabalar. Efendim bir erkek yarışmacıyla tekrardan sizlerle beraberiz. Tabağa atabilirsin şişlerini. Tabağı önüne çek. Şöyle yap.
Tekrar.
Ben sana bir tabak daha gönderirim. Bir servis tabağı daha ver.
Servis tabağı.
Önemli değil, tamam. Evet arkadaşlar, beyefendi Hataylı ama Kıbrıs'tan geliyor. Kıbrıs'ta çalışıyormuş. Evet, evine uğramadan buraya geldi. Yarışmaya girdi. İddialıyım dedi. Çok yerim dedi. Belki bugün o rekortmen benim dedi. Vallahi inşallah dedik. Bakalım, ona 50 dakikalık bir süre tanıdık. Her yarışmada olduğu gibi. Çay söyledim mi abi?
Geliyor.
50 dakika içerisinde en az 270 tane yemesi lazım. Zorunda. Baraj 270 biliyorsunuz arkadaşlar, erkeklerde baraj 270. 270'te 2000 lira ödül var. 290'da 3000 lira. 306'da 15.000. 340'da 25.000. 380'de 35.000 liralık ödülümüz mevcuttur. Bakalım beyefendi kaç tane yiyecek? Herhangi bir fikrimiz yok arkadaşlar. Hep beraber izleyip göreceğiz. Ama şunu söyleyeyim. Evet, çok güler yüzlü, çok güzel bir insan kendisi. Canlı yayın öncesi bir 15-20 dakika kadar konuştuk kendisiyle. Allah'ım gülen yüzünü soldurtmasın. Bugün de bu 50 dakika içerisinde evet tüm samimiyetimle inşallah rekoru kırmasını da isterim. Evet, gerçi biz her gelen yarışmacı için tabii aynı şeyi düşünüyoruz. Ama hissiyattan mıdır nedir tam olarak bilemiyorum. Adını siz koyun. Bazı insanlar var ki içlerindeki iyilik dışlarına vurur, yüzlerine vurur. Evet, bu arkadaşımız da onlardan bir tanesi. Bakalım neler olacak, hep beraber izleyelim ve görelim. Evet, Murat Akbaş teşekkürler. Nazik Duran selamlar. Arkadaşlar bu arada bol bol paylaşın lütfen. Evet, yayını bol bol paylaşalım. Üye olduğunuz grup sayfalarında paylaşacaksınız.
Paylaşmayı da ihmal etmeyelim değerli seyirciler. Sevgili misafirler. Evet Murat, okuyacağım, okuyacağım. Sana güzel bir türkü okuyacağım Murat. Recep Kavaklı teşekkürler, sağ olun. Hoş geldiniz. Evet, ha maşallah. Ha maşallah, çok güzel gidiyor. İştahlı bir gidişat. Gerçekten güzel yiyor. Bu arada arkadaşlar bana dedi ki ben salatamı ekmeğimin içine dürebilir miyim dedi. Tabii dedim. Salata hepsini bir kere de ekmeğinin içine boşalttı, dürdü. İstediği zaman da yiyebilir, biliyorsunuz baraja kadar vakti var. Evet, yarışmada böyle bir hakkınız da var. İstediğiniz gibi yiyebiliyorsunuz. Murat Bey, 25 tane arttıralım.
25. Orta mı?
Aynısı.
Aynısı.
Bir tık daha pişebilir mi?
Bir tık daha mı? Evet, bir tık daha pişirelim.
Tabii.
25'i. Evet arkadaşlar, gerçekten çok güzel gidiyor. Evet, selamlar, sevgiler arkadaşlar. Arkadaşlar yayının kalitesi ne durumda acaba? Evet, yayın güzel mi? Güzel mi görünüyor? Ocağım sönmüş nasıl beladır, bırakıp gitti. Erdal Çoban teşekkür ederiz.
Evet, yarışmacımız Hataylı arkadaşlar. Etin içinden geliyor. Aynı zamanda kebap ustası. Etlerimiz nasıl ustam?
Çok güzel abi.
Evet, çok çiğneme, çok çiğneme. Evet, Mirhan Kiçi kazanamadı maalesef. Evet, Sibel Can efendim, zannedersem sizin telefonunuzla veya internetinizle alakalı olabilir.
Ayran alabilir miyim?
Evet, ayranımız da geldi.
Evet, ikinci ayranını istedi yarışmacımız. Şu anda ikinci ayranını içiyor arkadaşlar. Evet, lütfen yayını grup sayfalarında paylaşalım. Hemen yorum yaptığınız kısmın solunda paylaş butonu mevcut. Ona tıklayıp üye olduğunuz grup sayfalarında paylaşımınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Lütfen bol bol paylaşalım. Paylaşmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Bol bol paylaşalım.
Aferin, hoş geldiniz. Şöyle alayım ben sizi. Veya o taraf daha güneşli.
Evet, selamlar sevgiler. Sağ olun, hoş geldiniz. Evet. İlave. Evet, bir tık fazla pişirsin değil mi? Pişirdireyim. Evet arkadaşlar, en az 270 tane erkeklerin yemesi lazım. Herhangi bir ücret ödememek için ve ödül almak için. Saçlarından bir tel aldım. Haberin var mı yar yar? Haberin var mı?
Ben gönlümü sana verdim. Haberin var mı yar yar? Haberin var mı? Gözden uzak, dilden ırak. Ben seni sevmişim eyvah. Haberin var mı yar yar? Haberin var mı yar yar? Haberin var mı? Gözden uzak, dilden ırak. Ben seni sevmişim eyvah. Haberin var mı yar yar? Haberin var mı yar yar? Haberin var mı? Na na nin nay ri na na nin nay. Na na nin nay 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 nay. Evet, teşekkürler Muratçım, teşekkürler. Evet, aleykümselam, aleykümselam. Değerli misafirler, değerli takipçiler hoş geldiniz.
Güzel abi.
Murat Bey bir tık daha pişti değil mi?
Aynen aynen.
Tamam, tamam. Aynısı gibi bir daha.
Aynı bir tane daha.
Tamam. Evet değerli misafirler, lütfen paylaşalım. Evet Ali Yarpuzlu. Evet selamlar, sevgiler. Evet Mehmet Bey diyenler trollendiler şu anda. Evet Ali Yarpuzlu abim. Evet süreye bir bakalım hemen. 11 dakikan geçti şu anda. Şu anda 11 dakikanı geride bıraktık. Evet 100 tane şişim bitti. 25 tane geldi. Evet Murat Akbaş. Maalesef ben şu anda kesmeyeceğim zaten ama ilerleyen zamanlarda kesmek mecburiyetindeyim. Evet Kıymet Karanfil teşekkürler efendim, sağ olun. Selamlar sevgiler efendim, teşekkürler.
Evet Fatma Güzel, teşekkür ederiz. Sağ olun efendim, saygılar. Evet 125. Tabaktaki 125. Çok güzel başladı yarışmacımız. Çok güzel bir iştahı var. Evet Onur Merve Demirhan. Evet sesimizin benzediğini söyleyenler var ama tip olarak çok benzeten yoktu.
Ayran alabilir.
Bayram.
Çay alabilir miyiz?
Duble mi olsun? Tamam.
Şekersiz.
Şekersiz.
Evet Nazi Duran Cingöz. Mehmet Bey gerçekten güzel zayıfladı. Evet adam yemekten kesildi. Resmen yemek yemiyor. Evet Murat Akbaş, ifşalamışsın Mehmet Bey'i. Saçlarını taramışsın, sarı renge boyamışsın. Saçlarını taramışsın, sarı renge boyamışsın. Haberin var mıydı benden, beni bana komamışsın.
Göndereyim.
Haberin var mıydı benden, beni bana komamışsın. Keşke seni görmeseydim, gönül verip sevmeseydim. Keşke seni görmeseydim, gönül verip sevmeseydim. Lal olaydı ağzım dilim, keşke seni sevmeseydim. Lal olaydı ağzım dilim, keşke seni demeseydim.
Evet, en az 270 arkadaşlar. Bu arada türkü isteyenlere gelsin. Evet, türkü isteyenler vardı aramızda, onlara gelsin. Hepinize teşekkür ediyorum. 270'te baraj var arkadaşlar. 270'te 2000 lira ödül alacak arkadaşımız. 290'da 3000 lira, 306'da 15.000, 340'da 25.000, 380'de 35.000 lira. Sen bugün bir şey yedin mi? Hiçbir şey yemedin değil mi? Sabah yedin mi? Ama mide boşsa bulantı yapar. Ekmek ye, o keser ekmek. Salata, ayran, lavaş da mecburi bu arada arkadaşlar. Bir salata, bir ayran, bir lavaş. Mecburi yanda yemek.
Yusuf Bey bir 25 daha.
Ya da onları üstüne bırak. Bırak onları üstüne bırak. Evet Fatma Güzel, teşekkür ederiz. Sağ olun efendim. Evet, sizler de zaman ayırıp dinlediğiniz için ayrı ayrı teşekkür ediyoruz ve izlediğiniz için arkadaşlar. Var mı istediğiniz başka bir şey? Arkadaşlar paylaşalım lütfen. Aramızda paylaşmayan 128 kişi görünüyor. Onlar da grup sayfalarında arkadaşlar. Çünkü en çok paylaşan 5 kişi çeyrek altın hediyemiz var biliyorsunuz. Evet, tabaktaki biterse 150 bitecek. Gerçekten güzel, mükemmel gidiyor. 17 dakika olmasına rağmen.
Evet, Dilara Hürşit, iki tane söyledim efendim. Sanırım yetişemediniz. Evet, biraz çiğneme moduna geçti. Canlı yayın öncesinde konuştuk ya. Limon göndereyim mi limon? Limon iyi gelir. Limon verin abi biraz. Mideni bulandırma, kaldırma mideni. Bulandır. Ekmek ye arada iyi gelir. Kimyon seviyorsan kimyon bastırır. Aman kaşı gözü kara beni. Dost üstüne.
Evet, limonumuz.
Evet, selamlar, sağ olun arkadaşlar. Aman. İyisin değil mi? İstersen kalk bir ayağa nefes al. Sakin ol. Midenin bulantısı normal. Çok hızlı da gittin. Üst üste üst üste hızlı gittin.
Evet arkadaşlar, çok hızlı gitmek de çare değil. Emin misin? İstersen bir kalk, gez. Bir tur at. He? Etleri biraz ısıtırayım istersen. Emin misin? Aslında çok güzel gittin. Çok güzel başladın. İyi bir iştahın var. Süpersin. Ama biraz hızlı girdin. Orada yanlış yaptın gibi. Mide de boştu. Midem boştu herhalde. Evet arkadaşlar, maalesef yarışmacı yarışmadan çekilmek istiyor. Evet, ben ısrar ettim kalkma diye, devam et. Yani biraz nefes aldım en azından. Yok dedi. 22 dakikası geçti zaten. Son 28 dakikası var. Süresi daha güzel. Ama biraz daha zorlarsa kötü olacak gibi. Herhalde o da onu hissetti. Kapatıyorum o zaman yayını. Yine de çok teşekkür ederiz. Ayağına sağlık. Buraya kadar gelmiş bulundun. Evet arkadaşlar, maalesef bir yayın daha sonundayız. Dinleyen, izleyen, zamanını ayıran herkese tekrar tekrar teşekkürlerimizi sunuyoruz. Yine beraber güzel bir yayın geçirdik. Allah hepinizden razı olsun. Yeni yayında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.